Helal, Kim başlıyor? O başlasın. Estağfurullah abi sen büyüksün. Öyle öyle. Aşıksan vur söze, şoförsen Sevene can feda, sevmeyene elveda. Helal sen batan bir güneş ben yollarda çilekeş <laughs> Şoförün bahtı kara mavinin gönlü yara Gaz fren şanzıman halin duman <laughs> Sev beni seveyim seni <laughs> Aşk bir otobüstür binmesini bilmeli Son durağa gelmeden inmesini bilmeli Bana hava atma Baban kime yabancı Kapılma rüzgarıma sen de aldanırsın Vay. Sollama beni sollarım seni <laughs> Geçme beni ezerim seni Dünya dikenli bir hayat. Sevenler mi kabahat? Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Böyle. İstedim vermediler, sen şöpersin Böyle. dediler. Tamam. Emeğimiz bilek zoru, Allah'ım sen bizi Bize koru. Beri. Aşk bir sudur, Biz iç iç kudur. Aşkı çekene, derdi bilene sor. Ben. Aşk çekenin, yol gidenin. Kabahat sende değil, sen seven de. Ne